Kamera hazırsa başlayalım.
Ses çalışıyor mu?
Maçın değerlendirmesiyle başlayalım diyorsun.
Sobre o jogo.
Foi um jogo aberto, um jogo com duas equipas boas que jogam um bom futebol.
İki tane sahada iyi futbol oynayan, açık futbol oynayan takım vardı.
Mostramos mais uma vez que temos jogadores com caráter.
Karakterli oyuncularımız olduğunu tekrar tüm kamuoyuna gösterdik.
Uma equipa <clears throat> que jogou um bom futebol, que assegurou o novo lugar.
Dokuzunculuğu koruduk bugün yine güzel bir futbolla. Ligdeki yerimizi koruduk.
Temos mais um jogo no Malatya.
Malatya maçımız var önümüzde.
Eu quero não perder este jogo também, porque até agora somos sozinhos que não perdemos últimos 7 jogos depois da pandemia.
Pandemi sürecinden sonra kaybetmeyen tek takımız. Bu yüzden de Malatya maçında yine kaybetmemek için çıkacağız.
Eu quero dar parabéns para meus jogadores,
Oyuncularımı tebrik ediyorum.
porque eles estão motivados ainda.
Oyuncularımın hala motive olduğunu gördük bugün.
E vamos preparar o último jogo para acabar bem este campeonato.
İyi bir sonuçla ligi bitirmeyi hedefliyoruz gelecek hafta.
Soru yazmak mı arkadaşlar?
Buyurun Murat Bey.
2-2 sona eren bir maç ama tartışmalı bir pozisyon vardı. Hakemin VAR'a da gitmediği. Hoca da çok itiraz etti. Bir ele çarpan ve kaleye yönelen top engellenmesi. Türkiye'de bazı maçlarda böyle kararlar verebiliyor. Bazı pozisyonlarda bu penaltı, bazı pozisyonda verilmiyor, VAR'a da gidilmiyor. Ne düşünüyor? Bir de yeni sezon için düşüncesi var mı? Geç bir hafta var ama 11 Eylül'de yeni sezon başlayacak. Türkiye Futbol Federasyonu açıkladı.
Alguns jogos ele está indo para VAR, para ver, porque hoje tocou na, cortou bola com mão, mas ele nem foi para VAR, nem olhou. Se fosse talvez outro jogo, eles poderiam dar pênalti. Nesse jogo não. O que que você gostaria de falar sobre isso? Outra coisa, já começou a fazer os planos para ano que vem, porque o campeonato vai começar 11 de setembro. O que que você gostaria de falar?
Já estamos habituados com isso. Não é a primeira vez quando o árbitro não vai no VAR.
Bu ilk defa olmuyor bize karşı. Daha önce de oldu buna benzer pozisyonlar.
Mas Deus não está a dormir, empatamos.
Yine Allah yine yanımızdaydı.
Hak neyse demek ki buydu, beraberlikti. Biz yine golü bulduk sonuçta.
Agora, eu não quero trazer muitos jogadores, só 3, 4 jogadores.
Gelecek sezon hakkında konuşmaya gelince çok fazla oyuncu transfer etmek istemiyorum. En fazla 3-4 oyuncu olacak.
Quero acabar primeiro com Maxime em Kayode,
İlk önce Maxim ve Kayode, onları çözmek istiyorum.
para continuar conosco e para trazer mais 3, 4 jogadores.
Bizimle devam etmeleri için. Daha sonra 3-4 oyuncu takviye.
E com certeza vai sair 3, 4.
Eminim ki 3-4 oyuncu da aramızdan ayrılacak.
Buyurun.
Maxim ilk yarıda takımda olsaydı konumu ne olurdu takımın?
Se Maxim estava com nós, primeira época do campeonato, será que trocava o lugar do time na tabela?
Estamos no lugar do Sivas.
Sivas'ın olduğu yerde olabilirdik bugün.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Telefon kimin? iPhone sağladım. iPhone 8 var.